Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizlerle beraber hediye açacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce küçüklerden büyüğe doğru gideceğim. Şöyle bir tane çok tatlı bir tane hediyemiz var. Şimdi hemen makas yardımıyla buradan açılma yeri var. Evet arkadaşlar, ilk önce bunun içinden böyle bir tane kalem şeyi çıktı. Kullanırım, çok güzel, ideal bence. Sonra şunu açacağız. Acaba içinde ne var? Buradan. Biraz bu zor açıldı. Evet arkadaşlar, ben de yırttım böyle. Arkadaşlar. İçinden uçlar çıktı. Güzel. Arkadaşlar bunun part 2'si de var. Bunlar part 1. Şimdi part 2'si de gelecek böyle. Bunlar var. Acaba şimdi sizce bu mu büyük, bu mu büyük? Bence ikisi de eşit olduğu için bunu açmak istiyorum. Bu birazcık yamuk galiba. Aa, böyle bir kalem çıktı. Çok güzel. Yes. Buradan açılma yeri var. Hemen açalım. Arkadaşlar şuna bakın. Buradan böyle geliyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu açacağım. Aa, dur, bunu hangisini açacağız? Ha, ben ikisini de açmışım. Şimdi sıra en sonuncusunda. Arkadaşlar bu bir sürü part olacak. <gasps> Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Böyle, sonra böyle. Ve arkadaşlar bir sürü uç. Ve bir tane de bu çıktı. Arkadaşlar sizler beğendiniz mi hediyeleri? Böyle. Bu ikisi. Bu böyle bir tane kalem ve böyle bir tane uçlu kalem. Hepsi uçlu kalem, sadece bir tanesi farklı. Böyle. Böyle uçlar. Sizler beğen böyle uçlar. Bir tane de bu çıktı. Sizler beğendiniz mi? Bunlar tam part 10'a kadar gidebilir. Görüşürüz.